Merhaba Geziname izleyicileri, şu an size Uşak Arkeoloji Müzesi'nden sesleniyorum. Yani KARUN hazinelerine ev sahipliği yapan bir müze burası. Gerçekten de gördüğümüz eserler bunu kanıtlar nitelikte. Şu kolyelere ve küpelere baktığımızda kadınların yüzyıllar boyunca süslenmek için altını ve değerli taşları kullandığını görebiliyorsunuz. Siz de zannedersem benimle aynı fikirdesiniz. <clears throat> Bunları şu anda da eminim kullanmak isterdiniz. Tabii gene diğer bir çok sevdiği alan kadınların kozmetik. Akmonia mozaiklerini de, Akmonia antik kentinden çıkan mozaikleri de görebiliyorsunuz. Tabii tüm müzelerde gördüğümüz üzere bu da bir mezar steli. Çünkü hayat bitiyor. Kumaşların boyamalarını nasıl yapıldığını da bu alanda görüyoruz. Tabii bu müzede de bir darphane yer alıyor. Bu da para basımı için kullanılan bir yerin simülasyonu. İşte Lidya Krallığı. Çömlek yapımı. Bu da tümülüslerin içinde ölünün yattığı yerin simüle hali.
Bileziğin uçlarında aslan.
İşte KARUN hazinelerinin en kıymetlisi kanatlı deniz atı broşu ve simgesi. Peki sizce zenginliğin sınırı nedir? Ve zenginliğin tadı sadece bol parayla mı yoksa yardımlaşarak, paylaşarak mı çıkarılır? İyi geziler.